Serbest Vuruş başlıyor. Sevgili izleyenler, geçtiğimiz hafta iki eski dost tekrar bir araya gelip hasret giderdi. İbrahim Tatlıses ve Azrail. Biliyorsunuz ikisinin yıllardır süregelen çok sıkı bir dostluğu var. Sizin benim yarısından sağ çıkamayacağımız durumlardan Tatlıses Iron Man gibi elini kolunu sallayarak çıkıyor. Artık Azrail Tatlıses'in hayranı mı yoksa Tatlıses'in elinde Azrail'e karşı bir koz mu var? O kadarını bilemiyoruz. Ama sebep ne olursa olsun kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet sevgili izleyenler, şakayla şukayla sınavımız bitmiyor. Yok, asla bitirmiyorlar. Daha her şeyin şakası yapılır mı konusunu oturtamamıştık ki bir soru daha eklendi bu hafta listeye. Her yerde şaka yapılır mı? Cevabımız hayır. Derhal neden olduğunu açıklayalım. Efendim bu hafta İstanbul-Samsun seferini yapacak olan uçağa binen yolcu bagajına yardım etmek isteyen hostesin bagajınız ne kadar da ağır demesine nasıl cevap verse beğenirsiniz? İçinde bomba var da ondan demiş. Tabii ki yolcular tahliye edilmiş, uçuş iptal edilmiş, bomba imha ekipleri gelmiş, köpüşler her yerleri koklamış ve bagajda bomba olmadığı anlaşılmış. Mizahşör yolcu da ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmış. Şaka yaptı diye elini de kolunu da bağlayacak, apar topar gözaltına alıp tutuklu yargılanmak üzere cezaevine sevk edecek halleri yoktu herhalde. Aşk olsun, biz öyle insanlar mıyız? Sevgili seyirciler, biraz da güzel haber vermeyelim mi? Hep mi keder, hep mi keder? Bizleri mutasyona uğratıp ninja kaplumbağalara çevirecek kadar tehlikeli atık içeren asbestli geminin Türkiye'ye girişine izin verilmeyeceği açıklanmış. Hatırlarsanız ülkemize verilecek çorba parası karşılığında bu geminin İzmir sahillerinde demonte edileceği açıklanmıştı. Neyse ki haberi duyurdukları andan beri ne münasebet ya diyerek direnen güzel insanlar sayesinde bu karardan vazgeçilmiş. Çünkü gerçekten ne münasebet efendim. Ülkemiz kimsenin çöplüğü değil sonuçta. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü 24 Aralık tarihine kadar E-Devlet üzerinden isteyen vatandaşların ad ve soyadı değişikliği yapabileceğini duyurmuş. Bunun üzerine E-Devlet'te yoğun geceler yaşanmış. Hatta istatistikleri bile hazırlanmış. Yapılan araştırmaya göre en çok değiştirilen soyadlar top, koyun, satılmış, çakal, deli, çıplak ve kör olmuş. Gerçekten sevgili izleyenler, hadi çakal filan neyse de yani koyuna, deliye, çıplığa filan da ne gerek varmış yani. Neyse ki bizde Amerika'daki gibi soy isimle hitap etme durumu yok. Yoksa hoş geldiniz bay ve bayan deli gibi garip şeyler ortaya çıkabilirdi. Sevgili izleyenler, yine rızamız olmadan dahil edildiğimiz moral bozucu bir araştırmaya göre yanağından bir makas aldığımız canımız ülkemiz temel özgürlükler alanında 167 ülke arasında 154. olmuş. Öncelikle o 13 ülkeye nasıl da takmışız ama. Bundan sonra böyle vallahi hiç öyle moralimizi bozamayacaksınız bizim. Temel özgürlük nedir hem? Kime göre, neye göre? Şimdi kalkıp saymayın, canımız da sıkılmasın da bizi böyle bir he he hadi deyin gönderin bu seferlik, moralimiz bozuluyor. O kadar da dertli olmayan ve kendine dert arayan Finlandiya nihayet başbakanları sayesinde aradığı huzursuzluğa kavuştu. Ama ne huzursuzluk ya. Var ya, görseniz aklınız çıkar.
Başbakanları arkadaşlarıyla eğlenirken görüntüleri medyaya düşmüş. Sonra vay efendim ben böyle görüntülerle halkımın karşısına çıkmak istemezdim. Ama ben de insanımlar, eğlenceyi özlüyorumlar falan, daha neler neler. Ya siz boncuk musunuz ya? Siz tatlış mısınız ya? Sizin derdinizi bir suya katar, geceleri yatmadan önce ağzımızda gargara yapar, sonra da mışıl mışıl uyuruz ya. Hadi madem bunu dert edinmişsiniz biraz oyalanın ama çok da abartmayın. Çünkü siz abarttıkça bizim burada gözümüz seyiriyor. Lütfen rica ediyoruz sevgili Finlandiya. Sevgili seyirciler, gün geçmiyor ki Türkiye simülasyonu zorluk seviyesi bir tık daha arttırılmasın. Vize ücreti, uçak bileti, otel masrafı derken henüz hayalini kurarken yalan olan Avrupa ziyareti vize redlerinden dolayı daha da zorlaşmış. Türkiye'den Schengen vizesi başvuruları tarihinin reddedilme rekor seviyesine ulaşmış. Hatta red oranları aktif olarak savaşta olan ve neredeyse tüm Avrupa'nın ambargo uyguladığı Rusya ile kıyaslandığında bile çok yüksek kalıyormuş. Bir haber ajansının yaptığı araştırmaya göre Türkiye'den alınan Schengen vizeleri arasında en zoru %58,28 ile Estonya'ymış. O kadar Avrupa ülkesi dururken Estonya'dan red yemek de insana ayrı koyuyordur diye tahmin ediyoruz. Madem red yemek bu kadar kolay, Almanya'dan, Fransa'dan falan red yemek lazım. Şimdi en azından anlatacak hikayemiz olur diye düşünüyoruz. Ama yine de ümitsizliğe kapılmamak lazım. Aynı araştırmaya göre Türkiye'ye en kolay Schengen veren ülke %0,97 red oranıyla Lüksemburg'muş. Amasya kadar yüz ölçümü olsa da misafirperverliklerinden dolayı Lüksemburg'a teşekkür ediyor. Bu tavrın Konya kadar yüz ölçümüyle bize artistlik yapan Estonya'ya örnek olmasını diliyoruz. Merdaneli çamaşır makinesinden hallice gündemimizi bir kenara bırakıyoruz ve biraz da aşk diyoruz sevgili izleyenler. Efendim bu hafta yayınlanan bir bilgi yarışmasında telefon joker hakkını kullanmak isteyen bir bu haber çok komik. <laughs> Pardon. <laughs> Bir dakika. <laughs> Efendim bu hafta yayınlanan bir bilgi yarışmasında... <laughs> Efendim bu hafta yayınlanan bir bilgi yarışmasında <laughs> telefon joker hakkı hasta olmayacak. Bu hafta yayınlanan bir bilgi yarışmasında telefon joker hakkı abi inanılmaz. Bu hafta yayınlanan bir bilgi yarışmasında telefon joker hakkını kullanmak isteyen bir beyefendi hakkını eşinden yana kullanıyor. Sonra artık ne oluyorsa kendisine verilen 30 saniyede soruyu sormak yerine eşine <laughs> seni seviyorum bir tanem diyerek bizim yüreğimizi ponçik kere ponçik bir hale getiriyor. Süresi bittiğinde yarışma sunucusuna benim eşimi arama sebebim ona olan sevgimi milyonların önünde söylemek diyerek açıklama yapan beyefendi soruya da <laughs> yanlış cevap verip <laughs> <laughs> 30 lirayla stüdyodan ayrılıyor. <laughs> Yine love wins diyemedik gördüğünüz gibi. Helal olsun aşk adam. Belki para ödülünü kazanamadın ama ünlü bir düşünürün de dediği gibi hanıma hizmet, vatana hizmet etmektir. Kim demiş bunu? Işıldak Ömer. Işıldak Ömer demiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.